Herkes kanalımıza hoş geldi. Jenerik müziğimizle başlıyoruz her zamanki gibi Öykücüm. Bilsem mi, bilmesem mi? Evet arkadaşlar, ÖZNUR ÖZASLAN YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sevgili Bilsem Müzik Yetenek Sınavlarına hazırlanan birbirinden değerli minik öğrencilerim, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet, şimdi biz bugün çok tatlı, çok mükemmel bir piyano çalan çok cici bir kızla beraberiz. Tanıştırayım, İsmi Öykü. Öykücüm hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Öyküşüm, Öyküşümle piyanomuzu çalıştık ve şimdi de Bilsem Müzik Yetenek Sınavları için birinci aşama hazırlığı için küçük bir video paylaşmak istedik. Hem de Öyküşümle bir hatıramız kalsın istedik beraber. Şimdi Öyküşüm, Bilsem Müzik Yetenek Sınavlarına pazar günü gireceksin inşallah. Arkadaşlar hiç heyecan yapmayın, tamam mı? Ne duyuyorsanız, ne anlıyorsanız vermeye çalışın. Soruları dikkatli dinleyin ve soruları anlamaya çalışın. Ötesi yok. Gerisi çok güzel bir şekilde gelecek zaten hepiniz için. Değil mi Öyküşüm?
Evet.
Şimdi Öyküş'e ben sorular soracağım. Sizler de Öyküş'le beraber çözün lütfen. Birazdan bir ses duyacaksın. Ardından duyacağın bu ses aşağıdaki şıkların hangisinde aynısıdır? A B C
C.
Nay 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 nay. Bravo. Doğru cevap C'ydi arkadaşlar. Devam ediyorum. Yine birden fazla bir ses duyurmak istiyorum sana. İki ses duyacaksın. Ard arda çalınan iki ses duyacaksın. Ardından çalınan şıklardan hangisi bu iki sesin aynısıdır? A B C. Evet sevgili arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, devam edelim mi?
Evet.
Evet, birazdan ard arda duyacağımız üç ses olacak. Ve bu üç ses aşağıdaki şıkların hangisinde aynı şıkta çalınmıştır? A B C
B.
B.
Evet.
Çak. Aferin. Birazdan aynı anda çalınan üç ses duyacaksın. Ardından duyacağımız şıklardan hangisi bu üç sesin aynısıdır? A B C.
Hmm, C.
C, C, C. Bilsem mi, bilmesem mi? Çak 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 çak.
Ya.
<laughs> Devam ediyorum. Birazdan bir ezgi duyacaksın. Ardından duyacağım bu ezgi aşağıdaki şıkların hangisinde aynısıdır?
Aynısı.
A, B, C.
Hmm, B gibi ya.
O zaman cevabı söyleyelim. B. Dedik mi?
Yeah. Evet.
<laughs> Evet. Birazdan bir ritim duyacaksın. Ardından bu ritim aşağıdaki şıkların hangisinde aynısıdır?
Aynısı.
İyi dinle. A, B, C.
Um, B ile C'de kaldım ya.
O zaman kalbindeki sesi dinle.
B gibi.
Doğru. Aferin kız sana, maşallah iyi gidiyorsun ha. Birazdan bir ezgi duyacaksın. Ardından duyacağın şıklardan hangisi bu ezginin aynısı değildir?
Değil.
A, B, C.
Değil dediğine göre A.
Dın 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 dın. Aferin. Son bir soru daha soruyorum. Hazır mıyız arkadaşlar? Hazır mıyız Öykü?
Hazırız.
Birazdan ard arda çalınan üç ses duyacaksın. Ardından çalacağım şıklardan hangisi bu üç sesin aynısı değildir? A, B, C.
B.
Na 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 na. Bilsem mi bilmesem mi?
Mesela mi?
Biliyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Muah.
<laughs>
<laughs>